Öyle bir noktaya geldik ki hani böyle işte bir hastalıklar karşısında şey deriz ya, tıp çaresiz ya hukuk çaresiz. Hakikaten o noktadayız şu anda.
Hukuk çaresiz.
Hukuk çaresiz.
Cumhuriyet Halk Partisi karşısında hukuk çaresiz mi kaldı?
Ya hayır, Cumhuriyet Halk Partisi karşısında hukuk çaresiz değil.
Nasıl?
Şu YSK ve hukuk mahkemeleri arasındaki hani itiş kakış var ya görev konusunda, burada hukuk çaresiz.
Evet.
Çünkü hukukçular farkındaysanız ikiye ayrılmış durumda. Genellikle de anayasa hukukçuları, kamu hukukçularının karşısında medeni hukukçular var. Genellikle diyorum, tabii ki bu içinde çok fazla istisnayı da barındırıyor ama herkes konuya kendi branşından, kendi penceresinden bakıyor. Ve anayasa hukukçuları, kamu hukukçuları tabii haklı olarak. Şimdi siyasi partiler biliyorsunuz yani temsili demokrasinin gerçekleştirilmesinin en önemli ve ilk ayağı. Dolayısıyla kendi içerisinde yani buna bir dernek diyemeyiz, bir sivil toplum örgütü değil ama daha farklı bir yapıya sahip, belli özgürlükleri olması gereken, baktığınızda işte amaç ne, yürütme organına, yasama organına bir milletvekili hazırlan, işte bir cumhurbaşkanı verme çabasında olan bir yapı. Ama diğer taraftan hani medeni hukukçuların gözüyle de baktığınızda aslında siyasi partinin yapısı organik olarak bir derneğin yapısına da benziyor. Dolayısıyla ne lazım? Yine de bir denetim lazım buna. İşte bu denetim konusunda bunda YSK mı yetkilidir yoksa asli hukuk mahkemeleri mi yetkilidir den çıktı her şey. Yani bu CHP'nin büyük kurultayının iptali için de, büyük kongrenin iptali için de bu söz konusu. Aynı şey yine ilk kongresinin iptali için de. Farkındaysanız şimdi en son sorunuza geleyim.
Evet hocam.
Şöyle 48 Asliye Hukuk Mahkemesi yargılama sırasında biliyorsunuz bir ara karar verdi. Ben onun gerekçesini de okudum, kararın gerekçesini.
Evet.
Ve dedi ki yani şimdi verilen karar bir tedbir kararı niteliğinde ve dedi ki kongre yapılamaz. Kongrenin yapılmasını durdurdu. Arkasından YSK ne kararı verdi? Kongre yapılabilir kararı verdi. Fakat şöyle bir problem var.
Anayasaya bağladı bir de onu.
Şimdi şöyle Cihan Bey, Asliye Hukuk Mahkemesi ile YSK arasında bir üst alt mahkeme ilişkisi yok bir kere. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin tedbir kararı verildiği anda yürürlüğe girer. Nasıl kalkabilir bu? Ya Asliye Hukuk Mahkemesi kendisi kaldıracak bu tedbir kararını ya da zaten edildi.
Ya da itiraz edecek, itiraz edecek.
Bölge Adliye Mahkemesi'ne yani bir istinaf yargılaması yapılacak. İstinaf Mahkemesi kaldırılacak. Zaten oradan da geriye dönüş yok. Ama henüz istinaf yargılaması zaten başlamadı.
Yani.